İklim kriziyle ilgili az bilinen 5 şaşırtıcı gerçek. Küresel ısınmayı yavaşlatmak için bazı davranışlarımızı değiştirmemiz gerektiğini biliyoruz. Uçuşları azaltmak, yenilenebilir enerjiyle çalışan elektrikli otomobillere geçiş yapmak ve bitkisel gıdalara ağırlık vermek gibi değişiklikler yaygınlıkla biliniyor. Ancak daha az bilinen ve iklim krizinin etkilerini belirgin bir biçimde kötüleştiren gerçekler de var. Bunlardan 5'ini sıraladık. İlk olarak pirinç. Birleşmiş Milletler'e göre dünya nüfusunun yarısından fazlası temel gıda maddesi olarak pirinç tüketiyor. Ancak pirinç tarımının gezegene oldukça ağır bir maliyeti var. Çeltik yetiştirmek için yüksek miktarlarda su kullanılıyor. Yoğun nemli topraktaki mikroorganizmalar metan gazı salınımına sebep oluyor. Metansa küresel ısınmaya etkisi bakımından karbondioksite göre belirgin bir biçimde daha tehlikeli bir sera gazı. Pirinç tarımı insan kaynaklı sera gazı salınımlarının %1 ila 2'sine neden oluyor. Tarım alanlarının genişlemesi ormansızlaşmaya neden olurken kesilen ağaçları karbon salımı kaynağı haline getiriyor. Dünyanın farklı bölgelerinden araştırmacılar, pirincin küresel ısınma üzerindeki etkisini azaltmak için toprağın su altında kalmasını gerektirmeyen ve verimi daha yüksek mahsuller geliştirmeye çalışıyor. İnternet aramaları, basit bir internet araması birkaç gram karbondioksit salınımına sebep oluyor. Bunun temel sebebi aramayı yaptığımız cihazların ve kablosuz internet ağının enerji kullanımı. Bu sayı önemsiz gibi görünse de son verilere göre dünya çapında 4.66 milyar internet kullanıcısı var. Bu kullanıcılar her gün 1 milyar saatlik YouTube videosu izliyor. YouTube'un ana şirketi Google'ın sunucuları yenilenebilir enerjiyle çalışsa da bu videoların tüketimi sırasında salınan karbon izleyicilerden kaynaklanıyor. İngiltere'deki Bristol Üniversitesi tarafından 2016 yılında yapılan bir araştırma, YouTube izlemenin 11 milyon 130 bin ton karbon salınımına sebep olduğunu bulmuştu. Rezervuarlar. Rezervuarların oluşturulması için toprağı su altında bırakmak, buradaki bitki ve diğer organik maddelerin çürümeye başlamasına ve çeltik tarlalarında olduğu gibi bu alanların metan kaynağına dönüşmesine sebep oluyor. Washington State ve Vancouver üniversitelerinden araştırmacılar, rezervuarların küresel olarak insan kaynaklı sera gazı salınımlarının %1.3'üne sebep olduklarını bulmuştu. Bu yaklaşık olarak Kanada'nın toplam salınımıyla aynı. Rezervuarlar hidroelektrik santraller için güç kaynağı olarak kullanılıyor. Bu santrallerse yenilenebilir enerji kaynağı olarak görülüyor. Santrallerin fosil yakıtların yerine kullanılmasının metan salınımının dengelenmesine yardımcı olabileceği düşünülüyor. Peynir. Peynir endüstriyel et ve süt üretiminde en fazla karbon salınımına sebep olan ünlüler arasında. Sığır ve kuzu etinin ardından 3. sırada yer alıyor. Peynir tüketilen her kilogram başına 13.5 kilogram karbondioksit eşdeğeri salınımına sebep oluyor. Bu haliyle peynir, tavuk ya da hindi etini de geride bırakıyor.
1 kilogram peynir üretmek için olgunlaştırma süreci sebebiyle yaklaşık 19 litre süt kullanılıyor. Peynir yumuşadıkça süt içeriği azaldığı için çevreye etkisi de azalıyor. Küresel et ve süt sektörü insan kaynaklı sera gazı salınımlarının yaklaşık %4'üne neden oluyor. Endüstriyel hayvancılık küresel metan salınımlarının önemli bir bölümüne de katkı sağlıyor. Kız çocuklarının ve kadınların eğitimi, kadınlar ve kız çocuklarının okula gitmesi ve fırsat eşitliğine sahip olması iklim kriziyle mücadeleye farklı yönlerden katkı sağlıyor. Eğitim, kadınların ve kız çocuklarının iklim liderleri olmasının önünü açıyor. Çalışmalar, parlamentosunda daha fazla kadın olan ülkelerde uluslararası çevresel anlaşmaların onaylanması şansının daha yüksek olduğunu gösteriyor. Sürdürülebilirlik alanında çalışan bilim insanı Profesör Kimberly Nicholas, kadınların eğitimi ve toplumda güçlendirilmesi gezegen için önemli ama kız çocukları ve kadınların bu fırsatlara sahip olması sadece iklim değişikliğiyle sınırlı olmamalı. Böyle bir dünyada yaşamak istediğimiz için olmalı diyor.